Selam canlar, ben Deniz Mustafa. Yeni bir videodan hepinize merhaba. Bugün sizlerle araba inşaatı yapacağız. Evet dur, araba inşaatı biraz saçma oldu. Araba yapacağız baştan işte yani. Başlayalım. Hmm. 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 Evet, elimizde bayağı seçenek var. Mesela evet, ilk başta bir taksiyle başlayalım. Araba. Evet. Hmm. Evet, ön tarafını takıyoruz. Ortaya bir kapı. Arka tampon. Arka kapı. Bu ön koltuk. Arka koltuğu da takalım. Şimdi arka kapıyı takmamız gerekiyor. Ön kapı. Bu ön teker mi? Evet. Bu da arka teker. Evet. Arabayı yaptık. Bunlar ne? Ha, bunlar patlıyormuş galiba. Anlamadım ama. Oo, yaptığımız arabayı süreceğiz bir de. Bakalım çalışıyor mu? Evet. Hop, yukarıdaki şeyleri alamadık. Muzları toplayalım. Hızlıca gidelim. O koy durmamız gerekiyor. Evet. Yeşil. Geç. Ops, takıldık. Evet, hallettik. Acaba bunun bir sonu var mı? Yoksa bu böyle devam edecek mi? Ha evet, bitirdik. Tebrikler. İtfaiye kamyonu. Bu yukarıdaki parçayı takalım. Merdivenin bağlanacağı bağlantı noktası ve merdiven. Arabanın ön tarafı, itfaiye kamyonunun ön tarafı, arka tarafı, bu da yan taraftaki eşyaların koyulacağı bölme olsa gerek. Hortum takmamız gerekiyor ki bir yangın durumunda suyla yangını söndürebilsinler. Şoför için bir adet koltuk ve düşmemesi için bir de kapı. Şimdi ise tekerleri takalım. Bu büyük bir araç olduğu için 3 tane teker gerekiyor. Evet, itfaiye kamyonunu bitirdik.
Tebrikler. Şimdi itfaiye kamyonumuzu sürmemiz gerekiyor. Eyvah, bir yangın çıkmış. Hortumla söndürelim. Bakın, iyi ki hortum takmışız. Merak etmeyin, sizi kurtaracağız. Tabii içeride biri varsa. Sanırım yok. Tebrikler. Hoşça kal itfaiye kamyonu. Evet, bunu da bitirdik. Sırada ne var? Ekskavatör. Yani inşaatlarda kullanılan bir araç. Bölmesi. Ana bölme. Arka tarafı. Bağlantı noktası. Diğer bağlantı noktası. Şoför kabini. Şoför kapısı. Ekskavatörün kazı için gereken ön bölmesi. Bu galiba teker, evet, şu yukarıdaki bağlantı noktası. Arka teker, ön tampon. Ekskavatörü de bitirmiş olduk. Tebrikler. Evet. Bakalım. Ekskavatörümüzle kazı yapacağız. Evet, ekskavatör kazı işleminde kullanılır. Bizden 5 tane kazı yapmamızı istiyor. Evet, bitirdik. Şimdi kamyonu yollayalım. Hoşça kal kamyon. Tebrikler. Bu görevi de hallettik. Şimdi de moped yapmamız gerekiyormuş. Bizden bir adet moped istiyor. Tekerlerini takalım. Ve ön tekerleğin çamurluğu. Far, koltuk ve ayakları koymak için gereken yer. Arka taraf. Bu da arka çamurluk. Mopedi de bitirdik. Bakalım mopetle ne yapacağız? Evet, küçük tavşanla mopetle biraz gezintiye çıkalım. Sandviçler, meyve tabakları, armutlar.
Güzel bir akşam yolculuğu. En sevdiğim. Evet, durmamız gerekiyor çünkü kırmızı ışık. Kırmızı ışıkta bekliyoruz. Sarıda hazırlanıp yeşilde de geçiyoruz. Ups. Eyvah, takıldık. Hallettik. Fazla hızlanmamamız gerekiyor. Kurallara uymalıyız. Bitirdik. Tebrikler. Sıradaki aracımız ise polis arabası. Bizden bir adet polis arabası istiyor. Ön tampon, arka tampon, orta kısım ve tabii ki de koltuklar. Tavanı, arka tarafı, ön kapı, arka kapı ve son olarak da tekerleri.
Polis arabası.
Evet, polis arabasını da bitirmiş olduk. Polis arabası suçluları yakalamamızda bize yardımcı olacaktır. Bakalım görevimiz neymiş? Eyvah! Bir suçlu yakalamamız gerekiyor. Dur, kaçma. Gel buraya. Hayır, kaçmaman gerekiyor. Evet, kapıyı açtık. Şimdi ne yapmam? Ne yapmam gerekiyor? Ha, evet, yakaladık. Neden suç işledin ki? Neyse. Evet, polis merkezine geldik. Şimdi kapılarımızı açalım. Evet, hallettik. Tebrikler. Şimdi hoşça kal polis. Balıkçı teknesi. Bir adet olta lazım. Çünkü balık yakalayacak. Teknemizin hemen parçalarını takalım. Bir adet çapaya ihtiyacımız var. Çapa suda hareket etmemesini ve sabit kalmasını sağlar. Ve tabii ki de can simidi.
Balıkçı teknesi.
Balıkçı teknesini de hallettik. Oo, evet, bir balık yakalayacağız.
Bizden 5 tane balık istiyor toplamda. Bir tane palyaço balığı yakaladık. 2 tane kedi balığı yakaladık. Bir tane renkli çok güzel mavi bir balık yakaladık. Bir palyaço balığı daha. Ve son olarak da bir deniz atı yakalamamız gerekiyor. Onu da yakaladık. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Tebrikler. Bunu da başardık. Evet, şimdi de son olarak bir pick-up yapalım. Arka kısmını takalım. Şoför kabini, ön kaput ve 2 adet teker. Tabii aslında 4 adet ama biz 2 tanesini görüyoruz. Şoför koltuğu, kapı, çamurlukları da taktık mı?
Pick up.
Bunu da bitirmiş olduk. Bakalım pick-up'la ne yapacağız? Ha, evet. Bahçedeki ürünleri toplamamız gerekiyor. Bir adet turp, bir adet lahana ve salatalıklar. Evet, ürünlerimizi aldık. Şimdi yola çıkabiliriz. Hoşça kal tavşan. Şimdi bunları yerlerine yerleştireceğiz ki maymun arkadaşımız satıp para kazanabilsin. Salatalık, lahana ve turp. Bugünlük bu kadar yeter. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, esen kalın, bay bay.